Süper Lig'de üst üste dört maçtır kazanamayan ve zirveyle arasındaki puan farkı açılan Fenerbahçe'de gündem yoğun. Teknik direktör Vitor Pereira'nın koltuğunun sallandığı iddialarının yanı sıra Fenerbahçe'de yaşanan krizle ilgili olarak Başkan Ali Koç açıklama yapacak. Kulüp Twitter hesabından konuyla ilgili olarak, Başkanımız Ali Koç, on bir Kasım Perşembe günü saat on altı sıfır sıfırda kulübümüzün gündemine dair Fenerbahçe T V'de açıklamalarda bulunacaktır denilmişti. Fenerbahçe'nin Demokratik Kongolu defans oyuncusu Marcel Tisserand, sakatlığı nedeniyle milli takım kadrosundan çıkarıldı. Demokratik Kongo Cumhuriyeti Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada, iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası Afrika elemelerinde yarın Tanzanya ve on dört Kasım Pazar günü Benin ile karşılaşacak milli takımın kafilesinde yer alan Tisserand'ın, kamp sırasında sakatlanarak kadrodan çıkarıldığı belirtildi. Ve son olarak, Fenerbahçe'de teknik direktör Vitor Pereira ile sorunlar yaşayan ve devre arasında takımdan ayrılacağı iddia edilen Pelkas'a Rus kancası var. Dinamo Moskova'nın Yunan Yıldız'ın menajeriyle temasa geçtiği ve ara transfer dönemi için teklif hazırlığında olduğu öğrenildi. Takvim'in Rus basınına dayandırdığı habere göre Dinamo Moskova, Pelkas için sekiz milyon euroluk teklifini Ocak ayında Fenerbahçe'ye sunacak.